Evet beyler, selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Şurada bir mega paket etkinliği var. Şunu açıyoruz hemen. Nasılsınız? Ne var ne yok görüşmeyeli. Size büyük bir sürprizimiz var. Kanala bir arkadaşımızı davet ettik. Onunla beraber artık videolar çekeceğiz. Önce bir tahminleri alalım. <laughs> Ben bir tanıtayım arkadaşı. Kafa Top'un YouTube'unda kendisi bayağı etkin. Kafa Topu oyununda yine ödüllere darbe koyan, bütün ödüllere olduğu zaman giren ve çoğunlukla da alan ama Ramazan etkinliğinde ikinci bir hesap soktuğu için kaybeden <laughs> Facebook'larda ondan sonra patlak, hani hesap patlaktı diyen. <laughs> Bakalım tahminleri şimdiden alabiliriz. Şu bugün sessiz gemideyiz. Bu Fransızlarla başa baş gidiyorduk ama bizim arkadaşlar coştular. Hepsi <laughs> 27 lirasına kıyıp aldılar. Şurada sezon bileti. Yani bunları pek tanıtmama gerek yok. Siz artık dün ben baktım bayağı Nurettin kardeşimiz de atmış videoyu. Onu izlerseniz görürsünüz hani ne kadar taraftar kazandığını falan. 10 tane mega veriyor. 27 lira için değer mi? Ama şu an 6 gün var herhalde, bu haftada bir gelecek. Haftada bir 27 lira vereceğiz. Şu sağ tarafta %300 taraftar takviyesini görüyorsunuz ya. Bu herhalde sezon 1 olunca sağ tarafa geçip sezon 2 olacak. Orada da kapılar açılacak. Şu an %300 taraftar diyor ama belki de %600 gelir. Ben onun resmini görmüşüm de peki şu an önümde. Şu adımları puan topladıkça geçiyorsunuz. 6-7. Ama güzel. Bizim arka oyunun flash etkinliği vardı. Adam 110 bin taraftar kazmış bir maçta. <laughs> Bizim günlerce uğraştığımızı artık şimdi menajer de çok bir anlama düşmedi. Yani ama bu sadece paralı. <laughs> Paralı olduğu için yani her hafta 27 lira 30 lira desen 4 kere 3 Aylık 120 lira paraya denk geliyor. Yani verilir mi verilmez mi siz parası olan için bu hiçbir şey ama taraftar kasmaya birebir. Evet beyler, sürprizimiz böyle. Kanala bir arkadaşı davet ettik. Gelecek. Videolar çekecek. Ondan sonra hatta beraber videolar çekeceğiz. Ben de atacağım. Arkadaş da atacak. İsmi yakın zamanda açıklayacağız. Size sürpriz olsun. Birden pat diye canlı yayında kendi sesini duyabilirsiniz. O yüzden sizden ricamız abone olup bildirimlerini açmanız. Çünkü bildirimleri açtığınız zaman yani size hani canlı yayın, video bunlara en erken ulaşabiliyorsunuz. Bakalım ligde 44.'yüz. Şu kart topla deyip buraya geliyor. Demek ki Flashbank yakında mega paket ve efsane paketten çıkacak anlamına geliyor. Başka bakalım. İşte bakın 27 lira, buna <laughs> verelim mi verilmez mi? Yani vakti olanlar için, yani hesabı 2 kişi 3 kişi kasanlar için şu 27 lira güzel, en azından maç attıktan sonra altın puan ve taraftarı reklam izlemeden üzerine basarak sadece 2 kat alabiliyorsunuz. Onu güzel yapmışlar ama bugün şey etkinliği geldi. Ücretsiz hediye 10 dakikada bir veriyor. Bunu bugün yapabilirsiniz. Benim de şunu Akıncı Viking artık bizim çıkmak üzere beyler. 3 adım kaldı. Şimdi menajer 7'ye bunu kaç günümüz var? 4 gün sonra bunu açıyoruz. Şunu 7500'ü bence vermeye gerek var mı? Yok. Şu an bunu vermeyeceğim. Bugün ayın kaçı? Bakayım hemen. 23'ü. Bunu vermeyeceğim. Yani bizim bir 27 günümüz kaldı. 27 gün sonra bu açılacak. Ve Kutsal Savaşçı geldi. <laughs> Yani Kutsal Savaşçı şu an 3. Bunu bizim kaç yapmamız lazım? 7 yapmamız lazım. Bunun kartlarını da toplayıp 7 yapacağız. Şunun bir ayrıntı özelliği de sezon biletinin herhalde şurada bir yerde bakıyoruz hemen. Ha. Kart paketi bonusu %20. Yani bir mega açtığınız zaman artık size hesabınız fullsa 412 değil de atıyorum 512 elmas geliyor. Yani %40 daha fazla paket açmış oluyorsunuz. Yani bunun güzelliği bu. Bu sefer öyle olduğu zaman herhalde biz de bir kere 27 lira verip <laughs> şu Akıncı Viking'i şuradan hemen gösterelim.
Nerede bu? Akıncı Viking'i açtıktan sonra şu Ultra Paket'i açıp daha fazla kart alacağız. Ben öyle açmayı düşünüyorum. Hani en azından daha fazla elmas, daha fazla şey. Ayrıyetten de şu benim karakter, özel karakterler full. Bunları benim satacağım. Daha önceki videolarımda göstermiştim bunun en kısa yoldan nasıl satılacağını. Hani Auto Clicker'ı artık herkes biliyor. Bilmiyorsa bile benim diğer videomda hani sesli değil, en azından sessiz ya da YouTube'da diğer videolarda görebilirsiniz. Nasıl böyle kolayca sattığımı. Yani telefonu kenara koyun. <laughs> Güzel bir ayarınızı yapın kendi başına. Eğer hesabınız fullse satın. Ondan sonra bu ultra paketler açın. Bakın. Şimdi 616 tane var ya, bu iki sağdaki de 2200. Bunları ben tek tek şey yapacağım. Telefonu koyacağım abi köşeye. 1 saat, 2 saat, 3 saat boyunca kendi başına satacak. Ama bizim eklediğimiz şeyler var. Mesela şurada göstereyim. Ha, nerede? Mesela şu büyük şef. Mesela ben bunu kaldırmak istemiyorum. Ondan dolayı bizim en aşağılara geleceksiniz beyler. Tamam mı? İşin kolayı var. En aşağılara geleceksiniz. En aşağılara geldiğiniz zaman şunlar zaten çöp karakterler, tamam mı? Son 1000 tane slot çöp karakter. Bunları mesela bakın şuralara ben bakıyorum, hiç yeşil yok. Tamam mı? Diyelim en sona geldin. Şimdi gitmeme gerek yok. Getireceksiniz abi şuraya. Gelene kadar atıyorum en son nerede vardı? Büyük şefte vardı. Ya şunlar kalksa bile mesela bunları zamanında eklemişsiniz hesap küçükken, kalksa bile çok problem değil. Zaten kullanmıyorsunuz ki. Son 1000 tanesini sattığınız zaman 5000 elmas yapıyor. O da gayet güzel. Ama ben bunları kaça? 200'e 300'e falan düşürürsem daha hızlı. Mesela şimdi satalım abi. Bakın yaklaşık bir 4 saniye 5 saniye falan gidiyor yani yenisi gelmesi. Ama siz bunun 2200'ü 300'e falan getirdiğiniz zaman daha hızlı satış <laughs> imkanı sunuyor. Ama oraya kadar getirmeyiz herhalde. Çünkü o kadar mega ultra paket açmayız. Bir tane daha satalım. O kadar ultra paket açmayız. Ama güzel olur. En azından bayağı bir elmas gelir. Benim size tavsiyem tabii bu hesabı fullleyip ondan sonra satmanız. Çünkü gerekli karakterlere mesela Jupiter'iniz var. Hepsi ne olması lazım? Full olması lazım ki siz hepsi hesabınızı onları satın. Eğer ultra paket açacaksınız. Evet beyler, mevzumuz buydu. Kanala yeni arkadaş geliyor. Tanıttım. Kendisine de <laughs> hayırlı olsun diyoruz. Bakalım bizi neler gösterecek. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.